Söyle bana iyi bayım ve cesur şövalye. Ne istersin? Başını. Merhaba, şu an saat yaklaşık 1 ve ben sırf bu filmi izleyebilmek için gece seansına girdim. Zira Green Knight bir A24 filmi ve biz A24'ü genelde Art House yapımlarıyla biliyoruz. Ve yine hepimizin bildiği gibi Türkiye'de Art House yapımlar vizyona neredeyse hiç girmiyor veya girerlerse bile bir haftadan uzun süre kalmıyorlar. Yine de biz her türlü başlamış olalım. Green Knight. Efendim, Green Knight ile ilgili söyleyeceğim ilk şey bunun son derece güzel bir eser olduğu. Yani evet, daha baştan söyleyeyim. Green Knight güzel bir eser. Eser bir güzel Knight. Green eser. Nasıl? Profesyonelliğin profesyonelliğinde muhteşem yorumlar değil mi? Yine de bu eserin hoşluğuna birazdan gelelim ve onun öncesinde şunu soralım. Green Knight nedir? Ve yine tek başıma olduğum için cevaplayalım. Green Knight, Arthurian edebiyatın veya Arthurian romansın bir parçası. Ve bunu yine kısaca Arthur hikayeleri olarak da çevirebiliriz. Ve bunu da çok basit bir şekilde anlatmak mümkün. Bizdeki Dede Korkut hikayelerini alıp İngiltere'ye uyarlayın. İşte bu Arthur edebiyatı. Kısmen gerçek hikayeler, gerçeküstü olaylar, güzel bir hikaye. Anlatabildim galiba. Ve asıl adı Sir Gawain ve Yeşil Şövalye olan bu eser bu edebiyatta oldukça önemli. Ayrıca bütün bunların yanında mottosuyla benim de çok sevdiğim bir eser. Bu motto ne diye soracak olursanız en azından benim anladığım şekliyle şöyle. Hepimiz arada sırada küçük veya büyük dalyaraklıklar, hatalar yapabiliriz. Ancak önemli olan bunları sadece kabullenmek veya daha iyi yapmaya çalışmak veyahut da sadece özür dilemek değil. Bunlarla yiğitçe, mertçe yüzleşmek ve getirdikleri sorumlulukları yerine getirmektir. Sonuçta ne yaparsan yap, önemli olan sonuçlarına katlanmaktır. Zira bir şövalyenin erdemi bunu gerektirir. Ve işte Arthurian edebiyatın en sevdiğim özelliği de bu. Gerçek hayatta ve tarihte bu erdem kurallarından birini bile görememiş veya görmüyor olsak da işte bu erdem kuralları benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü evet, arada sırada hepimizin bir şövalye gibi erdem ve doğruluk göstermesi gerekiyor. Ve bu kuralların en azından böyle hikayelerde var olması beni mutlu ediyor. Yine de konuyu çok saptırmadan bence filme geçelim. E güzel, filme geçtik geçmesine ama bu filmimize hikayeden farklı anlattığı pek de bir şey yok. Ve işte asıl güzel olan tarafı da bu. Green Knight gerçekten de metin olarak 600 yıllık eski bir halk oyununu andırıyor. Az diyalog, bol mimikler ve upuzun tiratlar.
Ve bununla birlikte çok hoş bir ilkelliği de var. Zira bu halk oyunları aklınıza Shakespearean oyunları getirmesin. Benim demeye çalıştığım daha çok eski pagan kukla oyunları. Yanlış anlamayın, paganlıkla kukla oyunlarının pek bir bağlantısı yok. Ben paganlığı daha çok geçmişi anlatmak için söyledim. Zira İngiltere'nin pagan geçmişi falan filan. Yine de bu küçük karışıklıkları geçecek olursak şunu söylemek istiyorum. Bu eserler yazıldığında veya en azından bu eserlerin geçtiği tarihlerde Türkler Anadolu'ya gireli çok da olmamıştı. Yani en azından Bizans hala ayakta ve İstanbul'un adı Konstantinopol'du. İşte bu kadar eski tarihlerden gelen bu eser en sonunda günümüze de uyarlandı. Hatta uyarlamak biraz fazla bir tabir olur. Bunu daha iyi şöyle açıklayabilirim. Sir Gawain ve Yeşil Şövalye hikayesini alsanız ve onu devasa bir film kıyma makinesine atsanız çıkacak eser tam olarak bu olurdu. Herhangi bir şey katılmamış, değiştirilmemiş muhteşem bir kitap filmi. Tabii bunun belki de en büyük sebebi bu hikayenin aslında bir kitap değil, dediğim gibi çok basit temellere dayanan bir halk öyküsü olması. Cesaret, kahramanlık ve şövalye onurunu anlatan yolculuğa dayalı bir halk öyküsü. Ve gerçekten filmin büyük bir kısmı da böyle geçiyor. Bir yolculukla. Ve yine her zaman olduğu gibi hikayeye dokundurmadan birazcık anlatacak olursam olaylar şöyle gelişiyor. Sir Gawain veya o zamanki ismiyle sadece Gawain, Kral Arthur'un yeğeni ve torpilli olduğu iddia edilen bir şövalye adayıdır. Ancak anlatacak hiçbir hikayesi olmayan bu şövalye adayının tam da istediği fırsat ayağına gelecektir. Bir yılbaşı akşamı kral yuvarlak masa şövalyeleriyle birlikteyken Yeşil Şövalye krala meydan okumaya gelir ve çok basit bir meydan okumada bulunur. Bana zarar vermeyi başarabilecek herhangi bir savaşçı gönderin. Bu ister yanaktan küçük bir kesik, istersen de öldürücü bir yara olabilir. Ancak bilin ki karşı taraf bana ne yaparsa bir yıl sonra Yeşil Manastır'a benim ayağıma aynısını ona yapmam suretiyle geri gelecektir. Tabi bütün o şövalyeler arasından kendini kanıtlamamış Sir Gawain Yeşil Şövalye'ye karşı ayağa kalkar. Ve çoğumuza göre en mantıklı hareketi yapıp kafasını gövdesinden ayırır. Zira birazcık düşünecek olursak farkına varabiliriz ki karşımızdakinin kafasını kesersek sonradan intikam almak için gelemez. Hayatımda gördüğüm en Amerikan yöntem. Ki bu core bir İngiliz eseri. Amerika'nın Amerikalılığı nereden aldı belli oldu. Neyse, konumuza dönelim. Sir Gawain Yeşil Şövalye'nin kafasını kesiyor. Tabi herkes şaşkın. Bu Goliath'ın, bu devin kafası vücudundan ayrıldı ve çömez bir şövalye adayı tarafından öldürüldü. Derken belki de insanlık tarihindeki ilk comeback yaşanır ve şövalye kafasını alıp görüşmek üzere deyip odadan ayrılır.
Tabi herkes şok, herkes göt. Bir yıl geçer, şarkılar söylenir, şaraplar içilir, hanlarda eğlenilir. Lakin ilk kar düştüğünde Sir Gawain'de bir göt uçuklaması yaşanır. Yine de Sir Gawain halkı tarafından sevilen onurlu bir adamdır. Dolayısıyla onuru için bir yolculuğa çıkar. Lakin halkından da destek alır. Aldığı bu destekler şunlardır. Yeşil Şövalye'yi öldürdüğü zaman elde ettiği balta. Kral Arthur'un ona verdiği Excalibur. Kilise tarafından kutsanmış bir kalkan. Ve kara büyüyle yapılmış, giyene asla zarar verilmemesini sağlayan bir kemer. Ve işte bütün bunlarla birlikte Sir Gawain yola çıkar. Yolculukta çeşitli olaylar yaşar. Çocuklara selam vermez, fakirlere para vermez. Sonrasında başına kötü şeyler gelir ve daha iyi bir insan olur. Yani <laughs> daha batılı bir eser anlatabilir miydim? Tabii bunları hikayesel olarak söyledim. Görsel olarak da şunları söylemem lazımdı. Yanlış anlaşılmak istemem. Bu fantastik camiası Yüzüklerin Efendisi falan gördü çünkü. Yine de Green Knight'ın çok daha farklı bir güzelliği var. O da doğallığı. Zira bu filmin epikliği anlatmak için devasa bozkır çekimlerine falan ihtiyacı yok. Onun yerine bir iki çamurlu arazi, bir iki ormanda yürüyüş ve birkaç tane de mağara sahnesi. Bütün bu sahneler o kadar doğal, o kadar sakince çekilmiş ki izlerken resmen dinleniyorsunuz. Üstüne üstlük müziklerden neredeyse hiç bahsetmedim. Güzel çekimler, sakin ilerleyen hikaye, iyi oyunculuklar ve çok hoş müzikler gerçekten muhteşem bir deneyim ortaya çıkartıyor. Yani bakın çok iyi oldu falan demiyorum. Bu bir deneyim ve yani çok hoş, tamam mı? Bunu nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Uykum var, gece saat 1.30. Çok güzel sadece. Ve bununla birlikte gerek moral gerekse de anlattığı hikayeyle harika. Çünkü yarım saattir ne konuşuyorum ben, bu eski bir halk hikayesi ve küçük güzel anlatıları var. Ve bütün bu anlatıların belki de en güzeli bizi final sahnesine götürüyor. Zira dediğim gibi yani bu <laughs> anlatım finalde geçiyor. Ve o anlatım da şu. Gawain uzun yolculuklar yaparak en sonunda Yeşil Şapel'e ulaşır. Buraya çeşitli olaylar yüzünden bir gün erken gelmiştir ve o yüzden tam bir gün boyunca sabır ve erdemle Yeşil Şövalye'nin uyanmasını bekler. Eninde sonunda Yeşil Şövalye uyanır ve iyi kalpli bayım bugün ve saat nedir acaba diye sorar. Gawain ona saatin geldiğini söyler ve Yeşil Şövalye çok da uzatmadan işe koyulur. Gawain diz çöker, Yeşil Şövalye baltasını kaldırır ve tam indirirken Gawain geri çekilir. Şövalye sorar, beyim geri çekildiniz. Ve Gawain der ki, evet, senin kadar dirayetli olamıyorum galiba. Şövalye Gawain'in kendine gelmesini bekler ve baltayı bir kez daha indirir.
Lakin Gawain yine kaçar. Ve işte burada destanın aksine film bir küçük sahne koyar. O da şudur ki Gawain oradan son anda kaçar ve şövalyenin elinden bir şekilde kurtulur. Şapelin sonuna geldiğinde bir at onu beklemektedir ve atın sırtına atlayıp gerisin geri kaçar. Evine döner, şövalye olur, bir çocuk sahibi olur, sonrasında kral olur, politik evlilikler yapar, yaşam geçer, kale kuşatılır ve en sonunda şöyle çok güzel bir sahne görürüz. Kale kuşatılıp kapılar zorlanırken Gawain ya da daha doğrusu Kral Gawain tahtında oturur ve yanındakiler birer birer kaçar. Mirasçıları, çocukları, ailesi ve hatta annesi bile. Ve kapı yavaş yavaş parçalanıp arkasından korkunç bir yeşil ışık girerken Gawain bütün hayatı boyunca belinden çıkartmadığı o yeşil kuşağı yavaşça çıkartır. Onu ölümden ve hayattaki her türlü badireden koruyan bu yeşil kuşak belinden çözüldüğünde Gawain'in kafası bir anda yere düşer. Ve görürüz ki o gün oradan kaçan Gawain hayatının her gününü bir ölü olarak yaşamış ve aramızda gezmiştir. Ve işte biz tam bu anda final olacak diye düşünürken Gawain bir anda gerçekliğe döner. Sonrasında Yeşil Şövalye'den bir kez daha durmasını ister. Ve işte tam da bu yol ayrımında biz Gawain kaçacak mı yoksa sadece orada duracak mı diye beklerken belindeki yeşil kuşağı çözer ve işte şimdi beni öldürebilirsin der. Bu davranışın karşılığında istediğini alan Yeşil Şövalye Gawain'e dönüp şöyle der. Erdemini ve cesaretini gösterdin genç şövalye. Şimdi siktir git buradan. Yani en azından izlerken ben böyle anladım. Çünkü 3 metrelik bir orman devi, yani <laughs> gerçek anlamda bir ent size buradan gitmenizi söylüyorsa bunu en iyi böyle anlayabilirsiniz. Ve Gawain çok da uzatmadan dediğini yapar ve film biter. Size bütün hikayeyi anlattım, ne güzel oldu değil mi? Korkmayın, bu sadece küçük bir halk hikayesi. Film bundan <laughs> çok daha fazlasını içeriyor. Göl evindeki hayalet kız, av evindeki insanlar ve hatta devler bile. Yani gerçekten inanın bana, bu film tahmin ettiğinizden çok daha fazlasını size verecek. Ve işin daha da şaşırtıcı olan bir tarafı, bunu devasa bir epiklikle değil, sakin bir anlatımla yapacak ve filmden çıktığınız zaman gerçekten rahatlamış ve iyi bir film izlemiş olacaksınız. Yani sözün özü, bu iyi bir film ve izledikten sonra kesinlikle memnun kalacaksınız. Bununla birlikte benim de söyleyeceklerim bu kadar. Yaklaşık bir yıl sonra sinemaya gitmenin sevinciyle, çünkü en son Tenet çıktığı zaman gitmiştim. Gecenin ikisinde çektiğim bu videodan bu kadar ve görüşmek üzere. Umarım sağlıcakla kalırsınız. Umarım Green Knight'ı izlersiniz.